Merhaba arkadaşlar. Konumuz bugün laser ve inkjet cihazlarda, yazıcılarda resim almak. Şikayet şu. Ofiste hem laser hem inkjet bir yazıcı var. Elimizde inkjet'ten aldığımız resimler çok mat çıkıyorken laser'dakiler parlak çıkıyor. Arkadaşlar, teknoloji olarak birbiriyle karıştırılmaması gereken teknolojiler. Tamamen birbirinden farklı. Bir tanesinde toner tozu kullanılırken bir tanesinde mürekkep kullanılıyor. Toner tozunun içerisinde parlaklığı sağlayan çeşitli katkı maddeleri mevcut. Karbonun dışında bal mumuna varana kadar içerisinde birçok petrol ürünleri mevcut toner tozunda. Ama mürekkep o şekilde bir karışıma sahip değil. O parlak bir zemine çıktı aldığınız zaman çıktı kaliteniz tabii ki değişecektir. Mutlaka inkjet makinede resim kağıdı kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Baktığınız gibi resim kağıdı kullandığınız zaman çıktı kaliteniz hemen aynı koşullardaki yazıcıyla birbirinden çok farklı duruma geliyor arkadaşlar. Şunda gördüğünüz gibi kareler çok mat dururken şurada gayet güzel parlak bir zemin yakalamış bulunuyor. Resimde de aynı şekilde birbirinden çok farklı. Zaten resim alırken her uygun kağıt kullanmaya çalışın. Çünkü laser cihazda da normal bir A4 ile 80 gram bir A4 ile yoğun resim aldığınız takdirde sıkışmalara sebep olabilir. Fuzer ünitesinde toner tozunun fazla olmasıyla beraber kağıdın maruz kaldığı ısı fazla olacağı için kağıtta yumuşama ve kağıt yoluna sıkışma söz konusu olabilir. Mürekkep kartuşumuz bu. Laser tonerimiz, toner kartuşumuz bu. Kartuş genel bir isim arkadaşlar. İçinde barındırdığı toz, toner, toner tozu, toner kartuşu. Bunun içerisinde barındırdığı mürekkep, bu da mürekkep kartuşu. Çıktı kalitesini etkileyen bunda tonerde drum, bıçak, developer, PCR, inkjet kartuşta ise eğer kafada herhangi bir tıkanıklık söz konusu olursa burada da çıktı kalitesini etkiler. Onun dışında resime uygun kağıt kullandığınız takdirde laser'da ve inkjet'te ikisinde de çok kaliteli üst seviye resimler alabilirsiniz. Resimle profesyonel uğraşmak istiyorsanız 6 kartuş, 8 kartuş, hatta 10 kartuşlu yazıcılar mevcut. Çok daha kaliteli resimler alabilirsiniz arkadaşlar, daha profesyonel cihazlara geçerek. Bu da LED bir cihazdan alınmış yine tonerli bir yazıcı. Bunu da gördüğünüz gibi direkt normal herhangi bir kağıda aldığınız çıktıda gayet güzel kaliteli bir resim alabiliyorsunuz arkadaşlar. İki teknolojiyi karıştırmadığınız takdirde kalite olarak ikisinde de çok üst seviye çıktılar alabilirsiniz.